Fatih Altaylı cezaevinden gönderdiği mektuplarla siyaset kulislerini sarsıyor. CHP içinden gelen iddialar öyle çarpıcı ki sadece duyan değil, susan da düşünecek. Cezaevi duvarları sessiz olabilir ama Altaylı'nın kalemi hala çok ses çıkarıyor. Altaylı, Kılıçdaroğlu'nun Özgür Özel'e gizli mesajlar gönderdiğini iddia ediyor. Ekrem İmamoğlu'nun arkasında durma demiş güya. Yerine Mansur Yavaş'ı ya da hatta kendisini Cumhurbaşkanı adayı yapmasını önermiş. Karşılığında da Özgür Özel'e kurultay davasında destek vaadinde bulunmuş. İddialar çok net. Altaylı çok sert. Butlan davası iktidarın planıysa Kılıçdaroğlu da bu planın bir parçası diyor ve daha da ileri gidiyor. Kayyum partiye Kılıçdaroğlu'ndan daha az zarar verir diyerek sert bir yorumda bulunuyor. Muharrem İnce'nin dönüşü, Ümit Özdağ ve Yavuz Ağıralioğlu gibi isimlerle yapılabilecek olası işbirlikleri. Altaylı'ya göre bunlar sadece bir ihtimal değil, potansiyel bir siyasi hamle. 15 puanlık ortak zemin diyor. Bu da kulağa hiç hafif gelmiyor. Altaylı cezaevinde olsa da dedikodular kulağına geliyor ve bu dedikodular bazen bir partiyi, bazen bir ülkeyi yerinden oynatacak kadar güçlü oluyor. Fatih Altaylı şu an Silivri'de olabilir ama söyledikleri hala Ankara'da yankılanabiliyor.